Aktif cruise kontrolde yine şu şekilde menüye girdikten sonra buradan aktif ediyoruz. 3 tık vaziyetinde gözüküyor. Kolu çektiğimiz zaman şu an devrede. Aktif cruise kontrolde şerit takip sistemi yok. Direksiyonu bırakma durumu yok. Sadece öndeki aracın hızına göre hızlanıp yavaşlamanın söz konusu. Öndeki araç yavaşladığı için şu an bizim de hızımız 78'e düştü. Cruise kontrolü 90'da sabitlemiştik. Şu an arttığı için hızı bizim de hızımız gözüktüğü üzere artıyor. Ben gaza basmıyorum. Aktif cruise kontrolü de bu şekilde. Araç hızlandığı zaman buradan tabii biz gene artırabiliyoruz hızımızı. Bu sefer 10-10 artıyor hızımız. Ama tabii ki gene öndeki aracın hızına bağlıyız. Dediğim gibi direksiyonu bırakmak yok ve şerit takip sistemi yok bu özellikte arkadaşlar.